Altay Bayındır'a neden kaleyi teslim ediyoruz mesela? Mert Günok bütün sezon boyunca Beşiktaş'ın kalesindeydi. Bence hak ediyordu. Mert Günok'la e, turnuva boyunca e, devam edebilirsiniz. Hatalı gol de yiyebilir ama bu orada kim hak etmişse, sezon boyunca kim daha büyük performans göstermişse, kim daha çok oynamışsa onun o formayı alması gerektiği inancındayım. Diğer tarafta Mert Müldür gerçekten çok iyi bir performans sergiledi. Neden e, kesme ihtiyacı duyuyorsun? Burada ister istemez kafayı karıştıracak bir takım e, konular giriyor. Yani kestiği oyuncular bir önceki maçın yıldızı kıvamındaki oyuncular, yerine koyduğu e, oyuncular maalesef aksayan e, oyuncular olmuyor. Yani bu bu burada bir hata var demektir. Montella bu süreci tek başına mı yönetiyor yoksa birilerinin etkisinde kalarak mı bu süreç bu noktalara geliyor?